Hepinize merhaba arkadaşlar. Küp Koleksiyonum 2 videosuna hoş geldiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. 2x2'den başladık. Kübrik 2x2 gayet güzel bir küp. Da 60 liraya almıştım Özcan Oyuncak Kırtasiye'den. Bu kadar. Başka bir şey yok. Şimdi 3x3'lere geldik. Bir saniye arkadaşlar. Evet, 3x3'lere geldik. Minik 3x3. Bunu anahtarlık da takabiliyorsun. Nerede? Evet, burada. Anahtarlığı da burada. Neyse. Bu anahtarlık 3 parçadan oluşuyor. Bir parçası yere düştü. Ama boş verin, burada anahtarlığı. Diğer 3x3'ümüz kırtasiyeden almıştım. Belli oluyor zaten. Yani bunun hiçbir olayı yok. Bu iki küp birazcık kötü. Dönmüyor bile. Bu birazcık kolay dönüyor ama yani çok, çok da kolay değil. Evet. Kübrik 3x3 60 liraya Özcan Oyuncak'tan aldım. Yani bakın küp çok güzel. 60 lira ama çok güzel. Şimdi 4x4'e geçtik. 4x4 Kübrik 4x4 100 lira. Dönüşü çok güzel. Bak. En sevdiğim küplerden bir tanesi. Kameranın dibine girdim, neyse. Evet. Yani bunların çok bir olayı yok. Zaten neyse. 5x5'e geçtik. Kübik 5x5 100, 200, 100, 100 ve 200 lira arasında bir şey. Bu da işte gördüğünüz gibi çok güzel dönüyor. Ben çok konuşmuyorum. Arasını aldırmayın. 6x6'ya geçtik. Kübrik 6x6 350 lira arasında bir şey. Yine her zamanki gibi Özcan Oyuncak'tan aldım. Şimdi Pyraminx'e geçtik. Bir tane Pyraminx'im var. Benim tek Pyraminx'im her zaman gibi Kübirik Pyraminx. 39 AVM'den aldım. 200-210 lira arasında bir şey olması gerekiyor. Hızlı geçiyorum çünkü video uzun sürebilir. Şimdi 2x2x3'e geçtik. Kübirik 3x3. Ne? Özel oyuncaktan aldım. 100 tam fiyatını bilmiyorum ama tahmini 130 diyelim. Bunu da hızlı geçtim. Skewb'a geldik. Skewb'a geldik. Yine kübik Skewb. 39 AVM'den aldım. 250 lira bir şey. Küp güzel dönüyor. Arada takılıyorum. Konuşacağım şeyi de toparlayamıyorum. Yine hızlı geçtim. Şimdi Megaminx'lere geldik. Ay, önce Kilominx'i gösterelim. Evet. M küp Kilominx. Küp inanılmaz hızlı dönüyor. Gördüğünüz gibi. Ama şu olayını sevmiyorum nerede? Şu olayını sevmiyorum. İkide bir şu mavi parça çıkıyor. Bir dakika. Çıkartamadım. Neyse. Şimdi diğer Megaminx'lere geldik. 3 tane var. İlk Megaminx'imize geldik. Şunları böyle burada tutacağım. Ekranda yer kaplıyor. Bu benim ilk Megaminx'im. M küp Megaminx. Ama şu stickerları falan çıktı. Hani küp eski çünkü. Küp eski çünkü. Onu da kenara aldık. Şimdi bu benim ikinci Megaminx'im. Yine kübirik Megaminx. Fiyatını tam bilmiyorum. Yine çoğu küplerimi aldığım yer olan Özcan Oyuncak'tan aldım. Yine kübirik Megaminx. Bu benim son Megaminx'im. Üçüncü Megaminx'im. Algoritma tekrarlayıp bitireceğiz.
Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Güzel bir video olmadı. Daha ki diğer küp koleksiyonu videosu daha güzel olacak. Gördüğünüz gibi bütün küplerim burada. Görüşürüz.